Merhaba arkadaşlar, bugün 3 video geliyor. Güzel bir haberim var bugün. 3 video geliyor arkadaşlar. İlk videomuz 13.30'da, ikinci videomuz 15.30'da, üçüncü videomuz ise 17.30'da arkadaşlar. Yani izlemeyi unutmayın ikisini de arkadaşlar. Gerçekten güzel güzel videolar olacak. <laughs> Öldürdüm onu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmasanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hani öbür videolarda silahlı vururum falan diyordum. Like atın abone olun diyordum. Bazılarınız biliyordur arkadaşlar. Şakasına diyordum. Neden böyle anlıyorsunuz? Vallahi like atın lan vururum lan. <laughs> Şakasını yapıyorum. Özür dilerim. Ciddiye alıyorsunuz arkadaşlar. Cidden özür dilerim. Neyse hadi video geçelim.
Keep it on the level. Keep it on the level. I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level.
Ah, of be. Dur lan videoya başlayayım hemen. Heh, şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gerçekten Minecraft'ta arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün <laughs> geleceğiz arkadaşlar. Odun falan kıracağız. Bugün görevlerimiz var. Görev yapacağız arkadaşlar. Odun kıracağız falan yani. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen ama lütfen diyorum. Ben doldurayım hemen abi. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi hani like atmayı lütfen ama lütfen eksik etmeyin abi. Like'larınızı lütfen eksik etmeyin abi. Merhaba koyuncuk. <laughs> Kaçıyor, kaçıyor, dur kaçıyor. Dur kaç yerinde. Dur lan. Bana bunu yaptırma ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, inşallah videoyu beğenirsiniz diyorum. Bugün birazcık odun falan kıracağız yani. Emirhan abi bize görev verdi bayağı bir. Odun falan kır dedi. Bugün bir şeyler yap dedi. Ben de hemen bu odunları kıracağım arkadaşlar, bakalım nasıl olacak yani. İnşallah da videoyu iki sene zaten like ve yorum atmayı unutmayın yani. Kanalıma hala da abone değilseniz sağ taraftan da abone olabilirsiniz yani, sol tarafa da. <laughs> Yani nereden izliyorsanız, like, mobilden izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın yani. Ben sizlere severek video çekiyorum. Sizler sadece abone olacaksınız, bir de like atacaksınız. Hepinizi de seviyorum. Şöyle. Ben şuradan birazcık falan şey yapacağım. Olta verseydi bir de balık tutacaktım ama oltayı kendin yap dedi abi. O kadar zor iş verdi ki yani. Mermi verdi en azından, o en iyisi. Mermi verdi. Mermiyle her şeyi yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın, izleyin. Bunları bir avlayacağız arkadaşlar. Zorundayız. Valla zorundayız arkadaşlar. Kusura bakma koyuncuk. Kusura bakma. Emirhan abinin şeyi var arkadaşlar, bunların 10 tane şey bul dedi. Aynen. 10 tane yün bul dedi arkadaşlar. 4 tane bulduk. Bakalım. Kusura bakma sen de koyuncuk, vallahi billah. 5 6 Bakalım sonra şöyle. Nerede lan? Var mı daha? Yapacak bir şey yok vallahi, birazcık odun toplayalım ya bayağı bir. Şuradan hemen hop tamam. Hop bunu da kıralım. Oh oh be, tamam, 6 tane topladık arkadaşlar. Bir de yemeğimizi çıkartalım cebimizden. O şöyle game moda geçelim arkadaşlar. Bir yemek alalım yani. Sizlerin karşınıza alıyorum. Ben hani insanlardan şey gizlemem. Yemek almam lazım çünkü Emirhan abi vallahi söz verdik adama, ayıp olur. Şimdi oha, aha burada lan var lan bayağı bir. Burada sandık varmış. Aha dur, şurada koyuncuklar var. Hemen şu koyuncukları alayım da bu sandıkta bir şey olabilir. Olmayabilir yani. O yüzden <coughs> tamam, bunu da vurdum. Hemen koşalım abi. Koş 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 koş. Hemen alalım onları. 6 tane oldu. Akşam oldu arkadaşlar. Abi bunlar beni bir yere götürecek ha. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Kaç tane oldu? 7 tane. Akşam oldu vallahi, ben daha gitmeyeceğim bak. 9 tane oldu. Son bir tane şurada da yün vardı arkadaşlar. Onları kıracağım bakalım. Ya da bunları şey yapayım. Bunlar var da artık. Bu ne bu arada? Bir dakika abi. Arkadaşlar oha, 64 tane yün abi. Emirhan abi çok sevinecek. Vallahi çok sevinecek arkadaşlar ya. Vallahi çok sevinecek. O kadar açık konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü hani o kadar şey yaptık. Yün bulduk bayağı bir. Kaç tane bulduk? 64 tane bulduk. O kesinleşti. Abi 64 tane artı 19 herhalde arkadaşlar. Bakalım bir. Aynen 19 olacak büyük ihtimal. Hop tamamdır. Arkadaşlar aynı 64 artı 19 abi. Oo vallahi şunu da hemen kıralım. Bu da 10 lira falan eder. Emirhan abi bunu görünce de sevinir yani. Şimdi abi burada bir dakika, bunu alabiliyor muyuz? Evet alabiliyoruz arkadaşlar. Ben bunları hemen alacağım. Bunlar ne abi? Bunlar bildiğin ölüm çukuru abi herhalde. Abi bu ne, ölüm çukuru lan bildiğiniz. Oha, aşağıda bir hayat var, bir dakika. Abi hayat var. Lan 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 bir dakika. Arkadaşlar bunun yani buradan bir girişi olmalı. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hani abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Oğlum ya bunlar geliyor arkadaşlar. Bir dakika, bunu ölüm çukuruna yollayacağım. Şuradan hemen bir şey yapacağım arkadaşlar. Oo dur, şuradan hemen bir elmas şeyimi alayım. Dur abi, birileri falan geliyor mu bakayım bir. Dur, heh, tamam. Tamam, servissiz abi. <laughs> Şimdi buradan bir yerleri falan kazacağız. Buradan bir şeyler kazacağız arkadaşlar. Buradan giriş arayacağız. Giriş aramak zorundayız. Ya bu ne abi ya? <laughs> Neyse, giriş aramak zorundayız abi. Aa, hayır! Hayır! Aa, lan suymuş. Bir dakika, bu ne abi? Abi geldik buraya, bir dakika, bu ne? Arkadaşlar. Bir dakika. Şaka gibi abi. Oh. Oh. Oh, oh, oh arkadaşlar şaka gibi lan. Lan geldik lan. Şurayı kapat. Oğlum geldik, ciddi ciddi geldik lan, bu ne? Şurayı kapatsana bir abi. Şöyle.
Tamamdır arkadaşlar, bir dakika. Şu an şöyle tamam. Sandıkta. Abi bunlar ne? Bunlar ne? Allah'ını seveyim senin be. Şşt, bu egzersizi sen mi yaptın? Allah'ını seveyim be. Bam bam çeng. Na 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 na. <laughs> Ya bu ne ya vallahi billahi. Arkadaşlar oha, zengin olduk abi. Bırak bunları Emirhan abi. Ne diyorsun sen daha Emirhan abi? Daha konuşma Emirhan abi sen ya. Ben her şeyi alacağım arkadaşlar. Uy, yeni silah buldum arkadaşlar. Yeni silah. Evet, yeni silahım arkadaşlar. Ama biz buradan nasıl çıkacağız? Evet. Gerçek soru. Geldik gerçek soruya arkadaşlar. Dur bir dakika. Özel güçlerimizi kullanalım arkadaşlar. Şimdi. Bu ne abi bu arada? Şimdi şöyle şuraya iki tane diamond atıyoruz. Bir tane de kazma atıyoruz arkadaşlar. Aynen abi. Bunları atıyoruz, bunları atıyoruz. Şimdi özel güçler olacak. Evet, özel güç oldu. Dediğimiz gibi arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım abi. Oo, abi bildiğiniz elmas çukuru ya. <laughs> Şimdi abi bu arada şöyle tamam çıkalım artık. Bu ne abi? Merhaba Notch. Bir dakika Notch, ne oluyor? Notch niye vuruyorsun bana Notch? Notch bana vurma Notch. Notch bak vurma, döverim seni he. Adam ol lan. Bir dakika, bu ne? Şimdi ben buna bineyim be abi. Bu ne? O elma. <laughs> Elma atıyor abi, bu ne lan? Lan Notch, hayır Notch, hayır Notch. Ölüm çukuruna atma beni Notch. Arkadaşlar Notch'un kafası var. Buraya. <laughs> Notch elma dağıtıyor arkadaşlar. Kafası elma dağıtıyor. Vallahi elma dağıtıyor ya. <laughs> Arkadaşlar bakın şuna. Arkadaşlar saldırıyor sonradan. Lan yürü git lan, seni ölüm çukuruna atacağım. Arkadaşlar ölüm çukuruna atacağım. Hadi git. Notch git. Ne vuruyorsun lan? Yüzsüze bak hele. Git lan. Ölüm çukuruna git oğlum. Şöyle vuracağım oğlum seni. Evet öldü. <laughs> Şuraya bir şey yapalım. Of şöyle git bakalım. Notch. Notch öldürürüm seni bak Notch. Adam akıllıdır lan bana Notch. Bana adam akıllıdır lan. Bana adam akıllıdır lan. Evet o da ölecek zaten arkadaşlar. Bak. Gelsin abi gelsin. Lan ölüyoruz ölüyoruz. <laughs> Ölüyoruz ölüyoruz abi. Notch Notch öldürme beni ne olur. Ne olur. Ah, tamam öldürdüm arkadaşlar, öldürdüm vallahi öldürdüm. Neyse biz yemeğimizi yiyelim abi, artık gece oldu vallahi billahi. Bunu atalım lanet abi.
Bu ne lan? Heh, öldü abi. Tamam. Allah lanet bulaştı arkadaşlar gece gece ya. Üf tövbe tövbe. Bu laneti üzerimizden atarız inşallah. Tamam abi, zengin olduk. Yani bu kadar açık konuşuyorum ki zengin olduk arkadaşlar. Bunu böyle şuraya şöyle mermileri böyle dağıt abi. Tamam abi, zengin olduk arkadaşlar, vallahi billahi yani. Bu arada bugün arkadaşlar 3 video gelecek, onu da söyleyeyim arkadaşlar yani. Bugün 3 video geliyor arkadaşlar, rahat olun yani. Bugün 3 video, huy, sevinin arkadaşlar, vallahi billahi 3 video geliyor yani. Şimdi neyse o zamanlık bugünlük de videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar o zaman. Bugünlük değil, hatta bugün 3 video geliyor. Bu kaçıncı video olur bilmem. Saatlerimiz 13.30'da bir video gelecek, 15.30'da bir video gelecek ve 17.00'da bir video gelecek arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Hepsini izlemeyi unutmayın arkadaşlar. 13.30, 15.30 ve 17.00. Evet, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye bye. Lan like atmadın mı? Şşş. Sana diyorum oğlum. Like attın mı lan? Like atmadıysan seni vururum ha. Vururum lan. Vur. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Niye küfür ediyorsunuz yorumlara? Vallahi yorumlarda lütfen küfür etmeyin arkadaşlar. Ben şaka amaçlı yapıyorum vallahi. Hani şey diyorum ya arkadaşlar. Böyle vururum falan diyorum ya, şakadan yapıyorum vallahi arkadaşlar. Bazılarınız hani ben sizleri eğlendirmek için yapıyorum bunları. Allah, bazılarınız küfür ediyor bana. Özür dilerim arkadaşlar yani yanlış anlıyorsanız. Neyse görüşürüz ve bay bay. <laughs>